Merhabalar arkadaşlar. Dungeons of Deadrock yani Ölü Kayanın Zindanları oyunuyla karşınızdayım. Bu oyun bir macera ve aynı zamanda bulmaca oyunu. Sizinle beraber oynayacağız. İki boyutlu zindanlar içerisinde biraz sonra hikayeyle beraber de göreceksiniz. Bir şeyler kovalıyoruz, bir şeyler takip ediyoruz. Acaba neler? Ben oyuna başlamadan önce şöyle biraz göz attım. Hikayesine biraz göz attım. Ama hem hikaye tabanlı hem bulmaca oyunu olduğu için ki bence böyle olması çok keyifli. Sizlerle beraber oyuna başlayayım dedim. Sadece küçük ilk birkaç bölümü oynadım. Sizlerle beraber şimdi oyunu tamamlamaya çalışacağız. Şu an en baştan başlıyorum. Bütün bilgileri sildim. Oyundaki başlamak için dokunun dedi. Dokundum. Çok az ses vereceğim. Mümkün mertebe size de çevirmeye çalışacağım. Tek başıma gitmek istemiyorum kardeşim, dedi kız kardeşine. The elder said you must... Eskiler senin tek başına gitmen gerektiğini söylüyor. Sen dönene kadar burada beklemem gerekiyormuş dedi. Abi de diyor ki nasıl yeneceğim ölü kralı tek başıma. Kız dedi ki eskiler seni seçtiler. Kadınların kılıca dokunması yasak. Seni tek başına halletmen lazım. Çocuk biraz korktu tabii. Biraz hızlı konuştular. Anca çevirebildim ama. Elder. Eskiler, yaşlılar. Ama aslında şey yapıyor. Şimdi swipe to move dedi. Herhalde bu kızı hareket ettireceğim. Aynen. Aşağı doğru, sağa doğru, aşağı doğru. Merdivenlerden aşağı doğru gidiyoruz.
Leaving your brother doesn't seem like a noble choice.
Erkek kardeşini bırakmak çok iyi bir seçim değil dedi. Taking a glimpse into the dungeon surely can't hurt. Dungeon'ın içine şöyle bir, yani zindanın içine şöyle bir bakmak herhalde zararı olmaz diye bir fikir, bir uyarı.
After thoroughly searching every corner, you finally discover beneath the lower branches of a pine tree, nothing.
<laughs> Şöyle bir şaka bırakmışlar. Ben aslında zindanın içine doğru yürütecektim karakteri ama yanlışlıkla aşağı kenara doğru yürütmüş oldum ve her bütün köşeye bakıp da her yeri araştırdıktan sonra çam ağacının altında hiçbir şey bulamadım dedi. Sonra da Hunting for Easter eggs good luck yazdı. Yani Easter egg'ler oyunun içine bırakılan genellikle güzel mesajlar ya da işte armağanlar falan oluyor. Öyle bir şey mi arıyorsun? Bol şanslar dedi.
Every year, a young boy is chosen to defeat the king of the mountain.
So far, none of them have returned.
Her sene bir genç erkek dağın kralını yenmek için seçiliyormuş ama şu ana kadar dönen olmamış.
This time, your brother was chosen, and you were sent to accompany him to the Dead King's Gate. Your order is to wait here, but your sorrows start to overwhelm
Bu sefer senin kardeşin seçildi ve sen de ona eşlik etmeye gönderildin diyor. Normal şartlarda sana verilen emir burada beklemendi ama senin herhalde merakın, bu kelimeyi bilmiyorum. Senin canını sıkmaya başladı dedi. Hemen içeri bakalım. Evet, bu arada çok basit bir yönlendirme var sadece. Ufak tefek hareket ediyoruz. Tamam. Tamam. Okey. Tamam, bu arkadaşı geçtik. Sol üstte bir kılıç var gördüğünüz gibi. Kılıca da... Oh, pardon. Bazen şeyler hassas olabiliyor.
you. You try to get a glimpse of the sewer cave behind the bars, but it's filled with utter darkness.
Ha, duvara doğru yürüyordum. İşte ama buradaki delikten kolunu sokma diyor.
Rummaging through a pile of dirt, you find your brother's sword. You hesitate for a second before you touch the hilt. The gods remain silent. The elders were wrong.
Yani kum bir tepeciğinin etrafında bakarken kardeşinin kılıcını gördün diyor. Dokunmadan önce bir saniye hesitate ettin, bir saniye çekindin, düşündün tekrar. Ama tanrılar sessiz, demek ki yaşlılar yanıldı diyor. Hani şey demişler diye yaşlılar, eline kadınların hani kılıç almaması lazım diye. Şimdi bu arkadaşı aynen öldürebildik. Güzel. Ama çok niye fazla kolay geldi? Bu arkadaşlar bizi çat diye yakalıyor. Şu el hamlelerinden kaçınmamız lazım. Tamam. Muhtemelen ilk ben onlara hamle yaparsam aynen sıkıntı yok. Bu kapıyı da bu şekilde kırdık. Süper.
The smashed wooden door reveals a stairway that leads deeper into the heart of Dreadrock Mountain. Fearing for your brother's life, you hurry downwards.
Dedi ki yani kırılmış kapı arkasındaki merdivenleri ortaya çıkardı. Ki bu merdivenler Deadrock Mountain'ın yani Ölü Kaya Dağı'nın derinliklerine iniyor. Kardeşinin hayatından dolayı, hayatından endişe ettiğin için buradan merdivenlerden aşağıya acele ediyorsun diyor. Hemen aşağı doğru koşalım. Tamam. Chapter 3 Ashes to Ashes. Küle kül.
Bilmiyorum. Belli bir yakma işlemiyle karşılaşacağız herhalde. Ha, okey, okey. Tamam. Oo, tamam. Hmm. Tamam, bu şeye bastığımızda fire ateşleniyor. Şöyle kaçacağız. Buraya saklanacağız. He, he. Çok saçma oldu. Buraya geldim ama yukarıda anahtar var. Onu almam lazımmış. Tamam. Şöyle dolanacağız o zaman. Buradan girersem de ne oluyor? Hmm. Soldan fire ateşlenecek. Ateş çıkacak ama hemen sağa doğru kaçıp şu deliğe girebilirim gibi düşünüyorum. Evet, tamam. Bitmesini bekledim. Bunu aldım. Artık döneceğimiz yolu zaten kestirebiliyoruz. Sadece şuraya kadar koşamam diye düşünmüştüm. Kilidi açtık. Tamam. Kül olmadan, gerçi bir kere <laughs> olduk ama olsun. Klek klek klek. Yani bu klik klik klik. İşte özel bir anlamı yok klek kelimesinin. Kimse yok. Ne yapacağız? Ha, şey var. Örümcek var. Onu da saplayabiliyor muyuz? Benim antim mi hareket ediyor? Ne yapıyor? Ha, A attı, tamam. Oo. Vurmasına da izin vermememiz lazım. Koşalım şöyle, yakalayabiliyor muyuz? Ben ona sıktım. Oo. Tamam. Ben çok yaklaşırsam o da bana vurmaya çalışıyor. Bir kere vurup kaçacağız. Hop, A'dan da böyle kaçacağız. Bir kere daha vuralım. Evet. Anahtarı aldık. Çok zor değil. Yani bence keyifli bir macera oyunu arkadaşlar. Çünkü neye göre hareket ettiğinizi anlamanız lazım. Etmeniz gerektiğini. Nerede kenara çekileceğim falan filan. You look familiar. Tanıdık görünüyorsun diyor. Tanıdıksın diyor. Kim tanıdık? Bunların hepsi kapalı. Şurada bir kapı var. Burada da bir, bu arada şurada tuş var fark ettiğiniz gibi. Buradan aşağı insem inebiliyor muyum?
There's a human in one of the cells. Surely you wouldn't want to miss out on the chance of talking to her.
<laughs> Tamam, yine güzel bir şakayla bitirmişler notu. Diyor ki hücrelerden birinde bir insan var. Onunla konuşma fırsatını kaçırmak istemezsin diyor. Aşağıdaki arkadaşı kastediyor. Bir de NPC'lere, bu bilgisayar tarafından kontrol edilen yaratıklara biraz saygı göster demiş. Hemen bu arkadaşın yanına inelim. Selam verelim. Aa, güzel. Bizim için öldürdü. Hey you. You look familiar. Merhaba, tanıdık görünüyorsun. Ah, of course, that boy who was brought in yesterday. He was your brother, right? Ya tabii tabii, dün getirilen çocuk senin kardeşindi değil mi dedi. Oradan tanımış demek ki bize. They came to take him down to the king about an hour ago. Onu krala götürmek için bir saat önce yaklaşık geldiler dedi. They say his crypt lies 100 levels deep in the room.
Burada herhalde his derken krala refer ediyor. Kralın durduğu yerin yüzlerce seviye aşağıda Deadrock Dağı'nın altında olduğunu söylüyor. Behind an underground lake that only the dead can cross. Bir yeraltı gölünün karşısındaymış ki o gölden de sadece ölüler geçebiliyormuş. I'm gonna run for my life and I suggest you would better do the same. Ben hani canımı kurtarmak için kaçacağım. Senin de aynısını yapmanı tavsiye ederim dedi. Ama biz tabii hayır. Yani kardeşimiz için ölümüne kadar. Dişe diş, göze göz. Chapter 6, çok berbat bir koku. Bölümün adı A Terrible Smell. <laughs> Kokanın ogre olması.
A terrible smell fills the air, and you hear a deep growl from behind the fountain that blocks your sight. Your mother's words echo in your head. Choose wisely when to pick a fight and when to avoid it.
<laughs> Ya şimdi şöyle diyor, çok kötü bir koku ve işte bir gurultu duyuyorsun şeyin arkasında diyor. Bir guruldama duyuyorsun fiskiyenin öbür tarafında ki fiskiye benim gözümü kapatıyormuş, şu an göremiyormuşum arkadaki ogreyi. Ve diyor ki annenin kulakları sesinde çınladı. Ne zaman kavga edip ne zaman kaçacağını iyi karar ver. Ve burada her zaman anneyi dinlemek lazım demişler. Yani diyor ki bu arkadaşlar kapışma diyorlar bana. Ha, tamam, bu arkadaş bizi kovalı. Tamam, öbür tarafa doğru geleceğiz. Belli yani, yavaş yürüyor zaten. Kapıyı kırıp geçeceğiz. Şimdi koşsam yetişir miyim? Akıllılık et diyormuş. Yetişir miyim? Hadi. Yetişecek. Okay. The Chase, kovalamaca dedi ve evet. <laughs> Ogre arkamızda şu an. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Hızlıca koşa koşa gitmem lazım. Ha, bu arada şunu fark ettim. Yukarıda iki tane yaratık var. Aa! Öleceğim, parmağım kaydı çünkü zamanım yetmeyecek. Hemen baştan başlayalım. Büyük aksilik ya. Ha, şurada iki tane yaratık var, onu anlatıyordum. O iki yaratığın kapılarının önünde de bir tane kol var. Aa, niye böyle oldu ya? Bak ikidir aynı hatayı yapıyorum ha. Telefonu bir elime alayım. Mikrofonu tıkamamak için elime almamıştım ama he, zaten arkamdaymış o arkadaş. Ben hareket edene kadar o gelmez diye düşünmüştüm. Direkt Allah Allah, sayaç direkt başlar mı ya? Yetişeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, yetişeceğim.
Vallahi yetiştim. Az daha da beni serbest bırakıyordu. Ha, bu arkadaşları serbest bırakacağım ki Ogre kardeşimiz biraz onlarla oyalansın. Bu arada maşallah kapılarım da yani. Aa, yok ya, kontrollerde bir şeylik var, beceriksizlik var. Hemen developer'a suçu atıyorum halbuki yani sadece sürükle bırak kontroller. Trapdoor. Arkamızdan gelmeye devam ediyor ve trapdoor tuzak demek. Tuzak kapısı diye de çevirebilirsiniz aslında doğrudan da. Aa, tamam. Bu arkadaş bizi tuzağa düşürmeye çalıştı. Biz de aynısını Ogre'ye yapacağız anladığım kadarıyla. Ama ben zemindeki şeyden anlamıştım. Zaten seramin rengi farklı gördüğünüz gibi. Oradan tuş zannetmiştim ben. Aa, açılmadı. Aa, tüh. Arkadaş ya. Ben bir taraf bir an hangisi lan? Hızlı yapayım derken bu şeyler. Tamam, Ogre gelene kadar çok zamanımız var. Şunu öldürdük. Bunu kapatalım. Bir an soldaki açıyor zannettim. Soldaki de gideceğimiz yolu açıyormuş meğerse. Hadi Ogre kardeş, hızlı yürü, hızlı yürü. Evet evet, koş. Ha, beni görmesi lazımmış gelmesi için. Tamam, ben de yanlışlıkla düşmemek için kapatayım tekrar. Bu arada şöyle tepkiler oluyor oyunda. Mesela duvara doğru yürüyorum.
Hard to guess what's in there, but you're pretty sure it's not a rat.
Biraz önce orada göz vardı yani, oraya baktım ve diyor ki işte değişik bir oyuk, arkasında ne olduğunu bilmiyoruz ama
A thin stream of hot lava trickling down the wall.
fare olmadığı belli diyor. Kapıyı açtım. Bu ateşi
An old fireplace. Chilled by the cold stone walls, you quickly light it up. Some warmth will do you good.
eski bir ateş alanı diyor. Ateş yakılan ocak artık neyse. Bu soğukta hemen yaktım diyor. Duvarların arkasındaki soğukta. Yakalım bakalım. Bir şey oluyor mu?
The fire looks inviting, and the weariness of the last hours or days washes over you. You cuddle up next to it and fall fast asleep.
Ateş onca yorgunluğun arkasından çok davetkar göründü ve yanala kıvrılıp uyudun diyor. Boşu boşuna koymadıkları belliydi zaten bunu. Evet, hikaye geliyor galiba. Kız nerede? Burada olması lazımdı. Söyledim bu kızın kural tanımaz olduğunu. Hemen dinleyeyim, anlatayım.
Diyor ki kız sacrifice yani feda etmek normalde sacrifice ama muhtemelen oğlanları adak olarak gönderiyorlar. İşte Deadrock'ı öldürme, King'i öldürme falan filan gibi bir şey yok. Kızın bunu anlamasından korktular. Ve kız biliyor olabilir mi? Öbürü de dedi ki nereden bilecek ya, ben hemen gideyim bizim köydekilere haber vereyim dedi. Ne yapacaklar, kızı bulmaya mı çalışacaklar artık bilmiyorum ama demek ki sacrifice dediğine göre.
As you head towards the stairs, you remember fragments of a strange dream. Something about the village elders. At the Dead King's Gate?
Tamam ve şey dedi yani işte rüya gördük ya. Yani gördüğün merdivenden aşağı doğru inerken gördüğün o tuhaf rüya ile ilgili bazı şeyler anımsar gibi oldun ama tam da şey yapamadın. Neyse zaten insanın beyni bazen böyle oyunlar oynar dedi.
Şimdi arkadaşlar It's a Trap.
Biraz önce eğer oyun çok acil hareket ettirmiyorsa bizi, yok oyun bizi acil hareket ettirmiyor. Şöyle reklam girdi arkadaşlar biraz önce. Muhtemelen o yüzden orayı kestim. Bundan sonra da oyunun internet bağlantısını falan keserim herhalde. Diğer bölümlerde reklamla karşılaşmayız diye ümit ediyorum. Karşılaşırsak da kesmeye çalışacağım. Böyle. Şimdi hemen solda bir şey var. Önce soldakine bakalım, okuyalım.
Spill no blood, and you shall walk free.
Şimdi diyor ki hiç kan dökmezsen rahatlıkla serbest bir şekilde yürürsün ama çok fazla adam var. Muhtemelen ben şu pembeliğe girince teleport olacağım. Nasıl kan dökmeyeceğim? Bence hızlı davransam alamaz mıyım? Oo. Etrafımı çevirdiler. He, okey. Şimdi gördüm. Şurada o kalınca dikkatimi çekmemiş. Şunun altında kalınca. Bakın burada buton var. Burada da bu ateş atanlardan var. Butona basıp şu köşeye saklanırsam muhtemelen hepsini öldürecektir diye ümit ediyorum. Tamam. Tek tek girebilmek. Oo. Bu arada çıkmamak için kendimi uzatmadım ama neredeyse ölecektim. Bu ne? <laughs> Sudan içti, sonra da buz gibi dağ suyu dedi ama altına oyun yapımcılar şey yazmış.
Ice cold mountain water.
Muhtemelen zehirlendiği yazmış. İnşallah ilerleyen bölümlerde bu yüzden ölmem. Chapter 10. Ya vallahi arkadaşlar o reklamları sileceğim. Yani YouTube'a reklam izlemeye mi geliyorsunuz? Bir de oyunun reklamını izliyorsunuz ama kusura bakmayın yani. Şimdi burada teleportlar var da. Heh, aferin. O çok güzel. Tamam. Şimdi tabii ki de şu şeyi gördüm, yukarıdaki trapdoor'u. Bu muhtemelen aşağıdaki kapıyı açacak. Buradan karşıya geçeceğim. Bu da onu açacak. Ben de buradan serbest bir şekilde çıkacağım.
Daha uzun süre durursam daha uzun süre oluyor mu? Tamam, hikaye bu değil. Şu duvarların içinden geçebilir miyim? Ya bu oyunun <laughs> bir tane videosunda görmüştüm arkadaşlar. Bölümlerden birinde duvarların içinden geçiliyor da. Artık spoiler da verdim, kusura bakmayın. Ya ben bunlara daha önce bakmıştım. Bunlarda hiçbir şey çıkmıyor.
Whoever used to live here before the dead
Aynen. Boş diyor. Bir şey yok diyor. Şu bayrakla alakalı olabilir mi?
The dead king's banner brings up a dark memory of your early childhood. On the day you first saw him.
Ölü Kral'ın işte bayrağı senin çocukluk anılarını canlandırdı. Bu bayrağı ilk gördüğünde köyünde katliam olmuştu diyor. Geçtim, çok önemli değil. Meşaleleri de alamıyoruz. Bunlardan birinden geçilmiyor mu ya?
Whoever you...
Burası bizim geldiğimiz merdivenler değil mi? Buradan dönsem,
This path would lead you even further.
buradan gidersen kardeşinden daha da uzaklaşırsın diyor. Geriye dönmüş olursun diyor. Şuradan falan çıkabiliyor muyuz?
The wall in front of you contains some loose bricks. With some effort, you manage to pull one of them out.
Dedi ki duvardaki tuğlalardan bir tanesi ki herhalde oyunun başındaki tuğla hikayesinin esprisi buymuş. Muhtemelen şuradaki de gri görünen tuğlayı aldık. E, işte duvarı şöyle bir kurcalarken gevşek olduğunu fark ettim ve eline aldım dedi. Şurada envanterimizde göründü. Ve altta da ipucu olarak şey olmaz ama dedi. Şimdi ben buraya gelsem bunu bunun üstüne bıraksam. Ha, geri aldım. Bir dakika. Ha, tamam, bu açıldı. Şu hiç hoş bir şey. Ay. Hızlı davransaydım geçebilir miydim oradan? Bir dakika. Hemen çözüyorum arkadaşlar. Hemen.
The wall
Süper. Tamam. Aynı cümleler boşu boşuna. Tamam, bence hızlı geçersem olur gibi. Bu teleporterlar beni oraya yollasa. Hadi. Tamam. Hızlı geçme işi değil arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Ben buradan geçince buraya geliyorsam taşı buradan şuraya fırlatayım. Tamam mı? Taş gidene kadar da kapıya koşayım. Vallahi oldu. Tamam, okey, mantıklıymış. Ya ama taşı biraz daha bilmiyorum yani. Ya da ben bölümün adından anlayacaktım. Bundan sonra bölümün adlarına biraz daha dikkat ederim. Don't waste them. Onları harcama. Herhalde ya boşa harcama diyor yani. Herhalde elime bir şey alacağım ki. Aa. Lan kardeşim. Bacaklarım çok ağrıdı. Biraz ara veremez miyiz diyor. O da dedi ki öncelikle kralla tanışman lazım. Kardeşimi götürüyorlar. Sonra çok uzun bir süre dinlenebilirsin dedi.
The floor plate in front of you has four large holes in it.
Muhtemelen öleceksin diyor yani.
As you take a closer look, you notice Of dried blood, skin, and hair. Could this be some kind of trap?
Diyor ki zaten biz biraz önce yakalanmıştık da bu bulduklarım diyor, nereye açtık? Şu kapıyı açtık. Bu gördüğün deliklerin üzerinde işte kanman var. İşte bu kan, bu bir tuzak olabilir mi? Denemek isteyen biri var mı diyor. Ama ben zaten şöyle direkt anladım arkadaşlar. Şimdi bu ufakları öldürebiliyoruz ama bu ogre'yi öldüremiyoruz ya. He, şeyi tekrar kapalı bırakmışım ya. Gel ogre, gel gel, buradan gel. Heh. Şu kapıyı açalım. Ölmedi bu arada. Ben ölür diye düşünmüştüm. Okey, iki tane de ölüyormuş. Tamam. E niye kapı niye kapandı gene ya? Belli bir zaman ayarı da var ha demek ki arkadaşlar. Hemen koşalım. Yetmiyor. Şu da bu tekrar kapanmadığına göre geçilir mi diye deneyeceğim o zaman. Evet, tamam. Tamam. Süreyi de özellikle koymuşlar ki muhtemelen biz bunu deneyelim de anlayalım diye böyle yapmışlar bu arada. Ya da siz fark ettiyseniz lan ya kesin yetmeyecek, gene şey yaptım. Arkadaş. Ya niye? Yanlışlıkla kapat yaptım demek ki. Lan çabuk hızlı yürü ya. Abi ben bir şey yapmıyorum, hemen kapanıyor, nasıl olabilir ya? Bakın gördünüz. Koşuyorum valla. Oh. Geçtim. Anahtar lazımdı. Ha, anahtara ihtiyacım yok. Tamam tamam. He. <laughs> Ben de anahtar deliğini görünce hemen zorladım. Kullanılıyor. Time and Space'in dışında. Uzay zamanın dışında diyor. Şimdi bu sağdaki bu ikisi teleport birbirine atıyor değil mi yine? Oo. Ulan ben pembeye atar diye düşünmüştüm. O yüzden sağa doğru çekmiştim. Şunu aşağı doğru çekeceğiz. Tamam. Ama bu pembeye atmadı. Bu da pembeye atmadı. Tamam, okey. Şimdi bu dayı bizi takip ediyor da. Bu sefer Spike da yok. Bu. Oha! Hızlı davranırsam yer diye düşünmüştüm. Yemedi. He, bu sefer ikimiz de bir. Bu arada parşömen varmış. Şunu okuyalım.
Huh. Two beings can Coexist in time.
But not in place. Ne demek bu? Oo. Sen nereye kaçıyorsun? Tamam. Diyor ki iki kişi zamanda aynı yerde aynı zamanda bulunabilir ama aynı yerde bulunamaz diyor. Şimdi şununla arkasına ışınlanmayı deneyeceğim. Bu arkadaş benim arkama ışınlandı ya. Aha vallahi nasıl tek attım ben buraya. Çok güzel. Ha, bu zamanda aynı yerde bulunamaz muhabbeti şey galiba. Ben oraya ışınlandım ya. Işınlandım diye öldü. Aa. Ulan göz göre göre tuşa bastık, iyi mi ya? Ay. Tamam arkadaşlar. Sakiniz şimdi. Cevval bir şekilde sağ aşağı yapıyorum hemen. Şunu öldürdüm. Bu ogre delisini şimdi yanımıza çekelim. Gel bakalım deli kardeş, gel. Ama biraz hızlı yürü. Bu bölümü bitirelim de 30 dakikaya yaklaştık arkadaşlar. Tamam, çok uzatmayalım şunu. İşte tamam. Bu bölümü bitirelim, 30 dakikaya yaklaştık. Intro falan da koyarsam 30 dakika olur. Diğer bölümleri daha sonra oynayalım. Hop, saklandım. Ve bitmeden geçtim. Süper. 10 numara. Dungeon'da geçtik. Nerede kaldık arkadaşlar? 14. bölümde kaldık. 14. bölümden devam edeceğiz. Yine renk çıkarmak şey değil yani, benim hoşuma gitmedi. Chapter 14 Aptal'ın oyunundan sizlerle beraber devam edeceğiz. Fool's Game. Görüşürüz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, bana da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.